Selamlar herkese. Bugün TALİYAH ve ZİGGS ile Rumble, Sion ve Draven'a karşı oynuyoruz arkadaşlar. Draven ile oynamıyoruz. Açıkçası Kumbata ve Sihir, aslında sihir ayinde kalabilir. Dürtme çomağı da gitsin. Ziggs'in elimde kalması iyi. Zaten desteden fark edeceğiniz üzere arkadaşlar deste bir yer kartı destesi.
Bulan paylaşır.
Yordle yaver direkt geldi. Gelsin. Çıkar iki hasarını kanka. Yani 7 mana. Oyunun çok da uzamaması lazım diye düşünüyorum. Pas geç. Hiçbir şey oynayamamak üzdü. Diğer tur direkt open attack yaparsa sıkıntı yeriz. Totalde 4 hasar alacağız. Pas geç. Okey, gayet güzel. Burada Ziggs'i değil de sonsuz adanmıştı oynamak sanırım çok daha mantıklı olacak.
Aşağıda kim bilir ne harikalar bekliyor.
Bunun ölmesini isterim çünkü. Saldır bakalım kanka. Bir manada. Yo, bunu bilerek öldürteceğim zaten de.
Parlak, güçlü olmalı.
Tamam, şu hamlesi benim için o kadar güzel ki.
Eyvah!
Pas geç. Şimdi bu tur 4 manadayız. Öncelikle buluşçu kimyageri oynayacağım ki rakip ne yapacak bir görelim.
Patlama büyük patlama ayrımı yok.
Aynı zamanda bunları da level atlatmaya yakınlaşmak istiyorum. 4'e 3 çok hoş da bir kart olmadı. 3'e 4 de oynasam yine bir şey fark etmeyecekti. Yani burada yine bilet satıcısına oynayacağını adım gibi eminim. Burada bir de ZİGGS oynayalım.
Havaya uçuyor tabii.
Keşke çekilebilir olsalar ya.
Yakla bilir.
Gerçi artı 2 artı 1 versem. Tam saldır.
%50 yapalım.
Ya bir canda kalacağız. Ha, çomak gelir.
Bakalım bu nasıl patlayacak? <laughs> Ah, broşürüm kalmadı.
Turu da aynen bitireceğim. Burada güvendiğim şey kesinlikle antik kum saati. Burada bunu kopyalayalım TALİYAH ile.
Şu kayaları hareketlendirelim.
Artık antik kum saatini yapamayız. Bu 6 hasarı alacağım.
Çekilsene.
8 hasarı alacağım. Yarı canı indik bile. Hadi bakalım. Ama işin güzel yanı. Oo, level atlamadım bir de değil mi sen? Şöyle yapalım. Ardından arkadaşlar bunu yok ederek buna 4 hasar verelim.
Şimdi 3'e 2. Bir tanesine daha ihtiyacımız varmış. Şöyle yapalım.
İlmik ilmik dokuyacağım.
Aynen saldır kanka.
Ölüm geliyor.
Ben de böyle tahmin etmiştim. Doğru, bu da level atlamadı. Bu da benim hatam oldu. Ama rakip ne oynayacak tabii, o da önemli. Aslında bir noktada bundan memnun oldum bile diyebilirim ya. Niye? Level atlayacak. Atlar atlamaz da hasar vurmaya başlayacak.
İşim bitmedi.
Aynı zamanda bu da hepsine hem artı 2 artı 2 hem de aban verecek. Tabii savunmadayız.
Küçük bir patlama, sonra dev bir patlama.
Yani blok var. Bu bakımdan güzel. Oynarsa direkt bunu oynamak istiyorum. Bunlara artı 2 artı 2 ve aban vermek çünkü şu an bana bayağı fayda sağlayabilir. Gel bakalım.
Büyücü zafere taşıyacak bizi.
Oo. Tamam, buluşçuk kimyageri de oynayalım.
Patlama ayrımı yok.
Evet ama büyük patlamalar sonuçta büyük.
Şimdi kanka sen bunu, sen bunu, sen de bunu karşıla. Yok lan sen değil, sen bunu karşıla. Gerçi ekstra bir şey veremez değil mi bu?
Her şeyi berbat et.
Şöyle yapabiliriz o zaman diye düşünüyorum. Diğer tur zaten direkt open attack yapacağım. Herhangi bir ekstra hamle yapmasına gerek yok. Pas geç. Şimdi yer kartı olduğu için burada aynen saldıralım.
Bazı taşlar yosun tutmaz.
Ya bunları öldürse bile büyüler zaten gerekli hasarı çıkartacak diye düşünüyorum.
Kahraman değilsin. Kaçının kötüler.
Bununla bunları keser mi? Okey, kesemedi. Çok iyi. Ya bu kadar basitti. <laughs> Gerçekten bir an korktum ama arkadaşlar basit maçtı. Okey. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Hecarim ve Kalista var arkadaşlar. Açıkçası <laughs> beni üzen bir matchup. Şimdi Sadece buluşçu kimyager kalsın. ZİGGS'i ya da TALİYAH'ı erken çekersek tatlı olur diyecektim ki. Yani güzel de oldu diyebiliriz. Buluşçu kimyager aynen gelsin. Tur 1'de rakibine oynayacak bir şey vardır diyecektim. Ama bu şu demek, elim pahalı kanka demek. Bir de Ione ile oynuyor. Bu adamın elinde deny falan vardır yani. Deny değil de engelle. Bunu yok ettiğimiz zaman da oluyor değil mi bu? Gel bakalım. Okey, toprak bozum bu arada mükemmel bir kart. Rakip bununla saldırmadı bir daha. Peki. Şimdi ZİGGS aynen gelsin.
Havaya uçuyor tabii. Fitili yak da gör.
İhanet dolu yüreklerine deşip geçeceğim.
Vallahi bu takası isterim kanka ben. İstersen koy karşısına. Ben de öyle tahmin etmiştim. 2'ye 4. Ondan önce ben bir adet toprak bozumu oynayacağım. Burada ZİGGS'im direkt level atlasını istiyorum. Şimdi bunların çekilebilir olması çok da problem değil. Burada güzel olan şey artık bununla saldıramayacağı diyecektim. Canımızı feci yakacak ya rakip. Bayağı yakacak hem de. Şimdi kanka
Neye yarıyor biliyor musun?
sen bunu yapsan. Dur ya, bununla da bunu karşılasak 15'e 16 oluyor. Burada güvendiğim şey şu olacak. Rakip 0 manada. Ne yalan söyleyeyim, sadece buna güveniyorum.
Layığını bulacak.
Şu kara suların dehşeti bizi bitirdi ya. Gerçekten. Benim elimde Taliyah'm var değil mi? Taliyah'ya daha çok. Burada sanırım Kaya Kızaklısı'nı oynamak isteyeceğim. Artık 8 oluyor. 9, 10, 13 oluyor değil mi? 3 can. Olur da bunu verirsem. Saldır. Aynen 3 canla kalmış olacaktı. Burada ek olarak ben yine 3'e bunu oynasam. Yok, tam turu bitir ya. Bir tane var zaten.
Yakında cezanı bulacaksın Hecarim.
Şimdi toprak bozumu oynayacağım. 2, 4, 6 yapacak. Olur da bununla saldırırsa. Yok. Daha çok yer kartına ihtiyacım var değil mi benim? Bir de bunu oynayacağımızı düşünürsek. Şimdi 2, 4 tur bitimine oyunu bitirecek. Ama en güçlü olan şey de adını siz söyleyin. Can çalmalı olan olduğu için burada benim hiç düşünmeden sadece dost birimleri atabiliyoruz bir de he. Buna aban versem. Bir manada kalıyorum değil mi? 3'e 5, 4'e 6 olacaksın. Yani en mantıklısı bu gibi.
Yolculuğumu taş taş
3 tane olacak. 3 tane ünite çıkardığını düşünürsek de doğrudan oyunu bitireceğiz. All-in saldırırsa eğer.
İkincilik ya. Kazanınca böbürleneni kimse sevmez Samir.
Hadi bakalım. Şeyleri koymayı unutmuşum. Şimdi kanka totalde 4 şey çıkartacaksın değil mi? Bak bu 1. Aynen. Bu kadar ya. Bu kadar basitti kanka. Yani gerçekten mantık. Okey. Sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Rek'Sai ve Pyke var. Açıkçası zor matchup diyebiliriz erken aşama için. Şimdi bunların alayı gitsin. Sonsuza adam sonsuz adanmışlık kalsın ki sihir mayın tarlası ve dürtme çomağı çok iyi. Şimdi bir manaya birebir korkunç olan oynayacak. Oynamadın. Peki. Burada kaya kızaklısı gelsin.
Son gelen bana yeni yelken alır.
<laughs> Şimdi çekilebilir bir şey koymadım mı? Peki. Aynen saldır kanka. Bu gerçekten harika bir ünite ya. Doğrudan Pusu'nun açıkçası işini bitirdi. Ama adamın eli de iyi değil sanırım. Şimdi böyle dedim ya. Direkt Rek'Sai düşecek.
Çok yavaşsın aptal.
Ver kanka bunu. Hatta yanlış bile oynadım yani. Artı 2 artı 1 vermeyi tercih edebilirdim. Direkt 6 falan olacak. Bunun karşısına ne koyduğum çok da bir önemi yok diye düşünüyorum. Zaten Rek'Sai'yi pardon şey falan çekemedik. Ziggs'ti, şunuydu, bunuydu çekemedik. Yani bu Rek'Sai tur sonunda geri gidecek. O yüzden benim ne koyduğum çok da önemli değil diye düşünüyorum. Ha şöyle yapsaydık. Ben bunu oynamak yerine gerçekten sihir mayın tarlası oynasam rakip bundan feci şekilde geri kalacaktı. Saldır. 3 hasarımızı vuralım.
Bir sonraki Rek'Sai'yi diye düşünüyorum. Yani elindeki büyüler zaten sınırlı. Hani bir üniteyi vurup benim ünitemi en fazla şey yapabilir. Onun için de bir tık geç kaldı. Şimdi kanka iyisin hoşsun ama burada sihirmayın tarlasını oynayacağım. Stun yesin. Derdim aslında şu. Sihir ayini kafasına indirmek. Orada büyü yapsın. Tamam, bir manayı artık koruyamazsın kanka. Bana Pike'ı verdiğin için teşekkür ederim. Ha, bu karttan verim alamayacağız. Bu beni üzecek. Ya da şöyle yapalım. Diğer tur open attack yapacağını ben bu rakibin hiç... Gerçi hiç de belli olmaz lan. Ya yapsa da ya zaten Taliyah'yı oynayıp yine canını yakabilirim diye düşünüyorum. Gerçekten teşekkür ederim kanka. Şimdi dost bir yer kartını, yani bunu yok ederek bunu stun atacağım. Elinden de Pike alacağım. 2 manaya bununla buna vuracak. Ya da buna vuracak, artık fark etmez diyecektim. Yapmadı. Şaşırtıcı. 2 manaya başka ne oynayabilirsin ki? Bir tane de büyü manan var. Elinde de 5 kartın var. Tam Zersa yavrusu. Kanka yani iyisin hoşsun ama gerçekten o takasa girmeyeceğim seninle şu anlık. Yani benim kart çekiyor olmam, adamın da pusuyu çalıştıramıyor olması bence gayet hoş bir durum. Şu an pusudan oldu yani. Şimdi buraya toprak bozumu gelsin. Ardından burada bunu yok edip
Bugün var ya zımba gibiyim.
eli olabildiğince doldurup hayvan gibi open attack yapmak istiyorum.
Kaya topları hamamda nasıl bayılır göster.
Ya benim artık manam kalmadı kanka. Taliyah'ı da oynamayacağım. Niye? Hem level atlamadı. Şimdi 5'e 6.
Bir şey gördüm galiba.
Gerçi yok. Bir cana düşürsem abanı var. Diğer tur kesmek istesem zaten diğerleriyle keseceğimi düşünürsek.
İyi olur.
Böyle yapalım bakalım.
Kramp girdi.
Şimdi 2 manada beklettiği için elinde artık şey olduğundan eminiz. Burada öldürmesine izin verebilirim diyecektim. İyi, veremem kanka. Muhafaza hane gelsin. Bir sihir ayini daha ha. Ama bunu oynayamam. Niye? Kum bataklığını oynamak istiyorum. Yani bir manamız daha olsa tadından yenmezmiş. Ha, ne yapabilirim diyecektim. Bir şey diyeyim, aslında bunu da yapabiliriz ha. Şimdi bunu yok edip Bunu yok etsem, buna da artı 2 artı 1 versem. Ama yine 2 manada yani. Kart çekmekten olacağım. Benim bunu kesebilecek bir şeyim yok değil mi? Gerçi dediğim gibi artı 2 artı 1 verebilirim. Elinden aldığım ikinci pike mesela şu an. Kart çekmeyeceğiz. Ona da yapacak bir şey yok. Şimdi sen bunu, sen de bunu karşıla. Ardından buna bir de artı 2 artı 1 ver. Doğrudan elinden al. Kart olarak üstün olmak benim işime gelir. Şimdi benim Taliyah'm zaten direkt level atladı. Bunlar 2'ye düşecek. Taliyah'yı koruyabilecek zımbırtım var. Ki ikinci Taliyah'yı çektim. Bunu aynen kopyala.
Yolculuğumu taş taş dokuyacağım.
Yani normalde bu desteğiyle böyle oynanmaz ama pusu çok hızlı bir deste arkadaşlar.
Ayağını yere sağlam bas.
Hani ne var ne yoksa açıkçası hiç düşünmeden harcadım. Ya bir canda kalıyorsun kanka. Ha ben sana bunu verirsem bir vurmuş olacaksın. Değil mi? Kesemezsin de.
İlmek ilmek dokuyacağım. Evet, film sende.
Kaç yapıyor lan? 2, 4, 6. Bir de bu vuruyor. Tamam. Ama sanırım <laughs> rakip burada artık pes etti. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Bunu daha sık yapalım.
Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.